1764 ile 1767 yılları arasında canavar ismi takılan gizemli bir yaratık Fransa'nın Gévaudan isimli kırsal bölgesini etkisi altına almıştı. 100'e yakın erkek, kadın ve çocuğu bu bilinmeyen gizemli canlının kaçırdığı söyleniyordu. Birçok Fransız onu bir kurt olarak tanımlıyordu. Akademisyenlerin çoğu da onlarla aynı fikirdeydi. Ancak onu yakından görenler kurt olmadığına eminlerdi. O bambaşka bir canlıydı. Ama neydi? Bu illüstrasyon 1765 yılında çizildi. Görenlerin anlattığına göre uzun bir çenesi, daha önce hiçbir hayvanda görülmemiş büyük ve çok sivri olan 5 tane dişi vardı. Bedeni büyükçe bir tilkiyi andırıyordu. Pençeleri bir aslanınkinden bile daha güçlüydü. İlk büyük saldırısını 30 Haziran 1765'te gerçekleştirdi. Bu onun arenaya çıktığı ilk andı. İddialara göre 14 yaşındaki çoban Jean Boule koyun sürüsünü gezdirirken onunla karşılaşmış ve daha sonra kendisinden hiçbir haber alınamamıştı. Tarihçi J. Smith'e göre bu Gévaudan canavarının ilk saldırısı değildi. Bu olaydan 2 ay önce de sığır otlatan genç bir kadına saldırmıştı. Ancak kadın Jean Boule ile aynı kaderi paylaşmamıştı. Çünkü sığır sürüsü onu korumuş, hayatını kurtarmıştı. George Eberhardt'ın 2002 yılında yayımladığı Gizemli Yaratıklar Kriptozooloji Rehberi kitabına göre saldırılar yaz boyunca hiç durmadan devam etmiş ve hatta sonbaharda da görülmüştü. O yıllarda Fransa ağır bir yenilgi aldığı 7 Yıl Savaşı'ndan yeni çıkmıştı. Ulus, Prusya'ya karşı savaşı kaybetmiş, deniz aşırı kolonilerini İngiltere'ye kaptırmıştı. Tablo çok can sıkıcıydı. İngiltere, Kuzey Amerika ve Hindistan'daki Fransız sömürgelerinin hemen hemen tamamını ele geçirmişti. Bu ortam canavara yaramıştı. Buhran dönemindeki Fransa'da gazeteler sadece açlığı ve sefaleti haber yapıyorlardı. Onun hedefi daha çok gençler ve kadınlardı. Yetişkin bir erkeği gözüne kestirdiği çok nadir olmuştu. O kadar çok saldırı düzenliyordu ki insanlar etrafta ondan onlarca olduğunu düşünüyorlardı. Ancak şu an genel görüş onun sadece bir tane olduğu yönünde. Gévaudan'ın korkuya esir olmuş halkının kulağına nadir de olsa bazı kahramanlık hikayeleri de geliyordu. Ki bu da halkı umutlandırıyordu. Hayvanla karşılaştığını iddia eden bazı kimseler onu korkuttuklarını, üzerine yürüdüklerini, iri cüssesine rağmen ona saldırdıklarını anlatıyorlardı.
Aylar sonra avcılardan bazıları onu bulmak için kırsal bölgeyi aramaya gittiler. Bölge birden fazla grup tarafından defalarca kez tarandı. Ancak onu yakalamayı başaran kimse olmadı. 8 Ekim 1764'te canavar bir çobanın peşine takıldı. Onu gizliden gizliye izliyordu. Yakınlardaki avcılar bu durumu fark ettiklerinde canavarın peşine düştüler. Onu açıklık bir alana gelene kadar takip ettiler. Avcılardan bir tanesi uygun anı bulduğunda ona bir el ateş etti. İsabet ettirmeyi başarmıştı. Hayvan bir an sendeledi, daha sonra yere düştü. Ama tekrardan kalkmayı başardı ve orayı terk etti. Kral 15. Louis canavarla savaşan insanları ödüllendiriyordu. 12 Ocak 1765'te yaşları 8 ile 12 arasında değişen 7 çocuk canavarın hedefi olmuşlardı. Çocuklar ellerindeki sopalarla onu uzaklaştırmayı başardılar. Haber duyan Kral 15. Louis onları hemen yanına çağırdı. Kralın yanına gelen kahraman çocuklar kraldan canavarı öldürmeleri için kraliyet avcılarını göndermelerini talep etti. Kral canavarın kafasını getirene büyük bir ödül verilmesini kararlaştırdı. Canavarın hikayesi tarihin ilk küresel medya sansasyonlarından birisi haline geldi. Boston'dan Brüksel'e kadar birçok gazetenin manşetlerini süsledi. En etkileyici hikayelerden birisi Mary Jeanne Valley'e aitti. O ve kız kardeşi Dej Nehri'nden geçerken canavarın saldırısına uğramışlardı. Elinde kılıcıyla dolaşan Mary korkusuzca kılıcını canavarın tam göğsüne saplamıştı. Hayvan yaralı bir halde koşarken Mary ise kahraman olmuştu. 20 Eylül 1765'te kralın silahlı muhafızlarından François Antoine ve yeğeni canavar olduğunu düşündükleri büyük bir şey öldürdüler. Antoine para ve ünvanlarla ödüllendirildi. Hayvanın içi dolduruldu ve kraliyet mahkemesine gönderildi. Ancak bu gerçek canavar değildi. Aralık ayına gelindiğinde o tekrardan insanların yaşadığı yere inmişti ve saldırılarına devam ediyordu. Fakat bazı kaynaklara göre davranışları biraz değişmişti. Eskiden büyük ve iri hayvanlara karşı çekindiği söyleniyordu. Oysa şimdi tam aksine onlara da saldırmaya başlamıştı. Acaba bu başka bir canlı mıydı? Kraliyet Mahkemesi canavarın Antoine tarafından öldürüldüğünü kabul etmişti. O yüzden bu saldırıları görmezden geldiler. Son büyük saldırı Haziran 1767'de başladı. Onlarca yaralı insan vardı. Hayvan her gün 3-4 insana saldırıyordu. Soylulardan Marquis 19 Haziran günü bir ekip topladı. Ekipten avcı John Chastel, Muşe Dağı'nın eteklerinde canavarı yakaladı. Bu kez pek şansı yoktu. Kurşunlar onu dakikalar içerisinde öldürdü. Şehre getirilen hayvana otopsi yapıldığında içinde insan kalıntıları olduğu anlaşıldı. O bir kurt değildi. Onu inceleyen uzmanlar kurtlarla hiçbir alakası olmadığını söylemişlerdi. Görgü tanıklarına göre o tipik bir kurttan çok daha fazlasıydı. Bazen bir dana, bazen de bir at kadar büyük olduğu söyleniyordu.
Panter gibi bir kuyruğu vardı. Kızılımsı postu, baş ve bacağı küçük ve geyik rengindeydi. Sırtında siyah çizgiler, ayaklarında pençeler vardı. O, Remus Lupin'in kurt formu gibiydi. Avını takip eder, en doğru anı bekler, sessizce ona doğru yaklaşır ve boğazından saldırırdı. O bir pusu avcısıydı. Yara almış ya da ölen insanlar incelendiğinde hedef bölgesinin genelde baş, bazen de omuzlar olduğu anlaşıldı. Avlanma zamanları da sabahın ilk saatleri ve akşam saatleriydi. Öğlen vakti onu gören hiç kimse olmamıştı. Tarihçiler, bilim insanları ve komplo teorisyenleri onun hakkında yüzlerce görüş ortaya attılar. En güçlü tahminler şunlardı. Avrasya kurdu, zırhlı bir savaş köpeği, çizgili sırtlan, aslan, bir tür tarih öncesi vahşi hayvan ve bir kurt adam. En hayali tahmin kurt adamdı. Bazıları Chassel'in onu öldürmek için gümüş bir kurşun kullandığını iddia ediyorlardı. Bunlar kurt adam mitolojisine inanan kimselerdi. Bazıları bu canavarın soyu tükenmiş Dire Wolf olabileceğini düşünüyorlardı. Ancak böylesi bir hayvanın fark edilmeden bu kadar uzun yıllar yaşaması çok zordu. İlginçtir, bazı kimseler aslında onun bir insan olduğunu düşünüyorlardı. İnsan öldürme dürtüsü ağır basan sorunlu bir katil. Bu kimseler adamın hayvan postu giydiğini söylediler. Ancak canavar ağırlıklı olarak hava karardıktan sonra avlanıyordu. O tarihlerde post giymiş bir insanın karanlıkta avlanabilmesi çok zor olacaktı. O yüzden bir kesim adamın öldürme eylemini kendi yetiştirdiği bu gizemli hayvana yaptırdığına inanıyorlardı. Garip görünüş sebebiyle en mantıklı tahmin ise bir zırhlı savaş köpeği olması. Bazı tasvirler onun çizgili sırtlan olduğunu düşündürüyor. Bu hayvan birinin özel malikanesinde bakılıyor olabilir. Bunlar Fransa'ya özgü olmadığından Fransızlara sıra dışı gelmiş olabilirlerdi. Yine de çizgili sırtlanların insanlara saldırdığına dair herhangi bir bilgi yok. Yazar Karl Hans onun bir aslan olduğunu düşünüyor. Esaretten kaçmış vahşi bir aslan. Aslan, kurbanın başını kırabilecek bir pusu avcısı olarak bilinir. Hans bu davranışları sadece bir aslanın sergileyebileceğini düşünüyor. Ünlü Tsavo aslanlarının 130'dan fazla insanı öldürdüğü biliniyor. Canavarla olan ortak özelliklerinden biri de koşma özellikleri ve avlanma teknikleri. Önceleri Gévaudan'da ciddi bir kurt istilası vardı. Büyük yalnız kurtlar bölgedeki ufak topluluklara saldırıyorlardı. Canavar farklı kurtlar da olabilir.
Bazı istatistikler kurtların 17 ve 19. yüzyıllarda 9000'den fazla kez insanlara saldırdığını gösteriyor. Bu kurtların çoğu da kuduz kurtlardı. Ancak Fransızların aslan ve kurtları tanıyamaması ilginç olurdu. Ayrıca kurbanların hiçbirisi kuduz değildi. O dönemde batıl inançlara sahip olan Fransızlar bu olayı kaybedilen 7 yıl savaşlarına bağlıyorlardı. Tanrı'nın kendilerini cezalandırdığını düşünüyorlardı. Avcılar eğer bu canavarı öldürebilirlerse Fransa'nın ayaklar altına düşen onurunu yeniden yücelteceklerdi. Söylenenlere göre avcılar onu öldürmüşlerdi. Ama görünüşe göre Fransızlar o tarihten sonra pek yükselememişlerdi. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.